Kardeşim, delirtmeyin adamı. Bir saattir başkomiserinize ulaşmaya çalışıyorum. Bir saattir haber alamıyorum. Bak evet, Ali Acar'ın arkadaşıyım ben, en yakın arkadaşıyım. İş arkadaşıyım. Bilgi almak istiyorum ya. Bekliyorum.
Bülent Bey, müşteri arıyor. Helikopter çekimlerini görmek istiyorlarmış.
Dalga mı geçiyor lan bunlar? Hiç mi televizyon açmamışlar? Biz burada canımızla uğraşıyoruz be. Git öyle söyle hadi.
Söyle basın mensuplarına bilip bilmeden bir daha haber yapmasınlar. Bana bak, bu adam daha ölmedi. Hala kayıp. Öldü kaldı diye tek bir haber çıkarsa hepinizi mahvederim. Bu adamın ailesi var ya.
Kolay gelsin. Bülent.
İçim dışım zift gibi oldu kahveden. Al Bülent.
Sağ ol.
Televizyonu açsak mı? Belki bir haber görürüz.
Olmaz. Ya kötü haber alırsak?
Bülent. Bülent.
Başak?
Ha, burada mıydınız? Ya bu saate kadar zor durdum. Kimsenin de bir şey dediği yok. Ne oluyor? Ha?
Dur, öyle sakin ol. Gel. Otur.
Ya
Bir şey olduğu yok. Ali kayıp. Ali hala kayıp. Eğer başka da bir şey olduysa ben buna inanmıyorum. Sen de inanma.
ne yapacağız peki? Ha?
Öyle olmayacak. Sahilde arama noktası oluşturulmuş. Biz de gidelim.
Tamam. Ben de geliyorum Bülent, bekleyin.
Olmaz Yeşim.
Bülent yapma ya, ben burada kafayı yerim.
Olmaz ya, sen burada kal. En azından biri kalsın burada. Telefonlara bakarsın, insanlara bir cevap verirsin. En azından birimiz burada kalalım.
Of. Dikkat edin kendinize. Bir de sizi düşünmeyeyim.
Tamam.
Tamam.
Hadi Yeşim.
Arayın ha.
Ya bu çok saçma. Her şey tam iyi oldu derken ya. İyi hikayelerin sonu bu kadar kötü bitemez ya.
Her şey bitmiş gibi konuşuyorsun. Böyle yapma.
Elimde değil Bülent. Ali'yi kaybetmeye dayanamam.
Ali'nin senin için ne ifade ettiğini çok iyi biliyorum.
Her şeyi biliyor musun?
Ben Ali hakkında her şeyi bilirim.
Ben onun için ne ifade ediyorum? Hiç öğrenemeyeceğim galiba.
Ben söyleyeyim. Çok şey ifade ediyorsun. Senin düşündüğünden de fazlasını ifade ediyorsun onun için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.